Yani size heyecanımı, mutluluğumu, keyfimi anlatmadan yapamayacağım. Peynirleri kestim, tattım, oynadım. Yani şu anda size tek tek göstermek istiyorum. Bakar mısınız yumuşaklığına, güzelliğine bakar mısınız? Tam cheddar peyniri kıvamında, dokusu, tadı, kokusu, her şey olmuş durumda. Harika bir peynir. Yani şu anda ben pidenin içine koyup bunu tatmak istiyorum. Size de bu şekilde anlatacağım. Böyle pidenin içine koyuyorum. Harika bir şekilde, harika oldu. Cheddar peyniri bu kadar güzel yapabildiğim için çok mutluyum. Tarif tamamıyla uyuyor. Lütfen tarifin her şeyine uyun. Baharat koymadan da yapabilirsiniz. Hiç gerek yok. Oldukça lezzetli. Baharatsız da çok lezzetli. Baharatsız da çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Heyecandan lafım karışıyor. Afiyet olsun. Şimdi ben cheddar peynirimi açtım. Bu 2 ay gibi bir süre oldu. Çok güzel. Hiçbir çatlak yok. Renk değişimi yok. Harika. Kabuklar gördüğünüz gibi çok güzel ayıklanıyor.
Şimdi burada peynirin etrafını da size de göstereyim. Şöyle turunculuklar var. Birazcık şöyle kalıntılar var. Ben bunları hafif tuzlu suyla, kaya tuzu koyduğum tuzlu suyla temizleyeceğim. Sonra peyniri tadacağım. İçine bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bu dış kabuğunu da temizlemek istiyorum. Sonra kalan parçaları tadımı yaptıktan sonra vakumlu poşete koyacağım. Böyle suyu koyuyorum. Tuz ekliyorum. Birazcık da peynirin üzerine tuz ekleyeceğim. Peyniri tuzlayacağım. Şu şekilde. Bu tuzlar etrafında oluşan bakterileri yok edecek. Peynirimi daha korunaklı hale getirmiş olacağım. Tuzlu suya koydum peyniri. Yıkıyorum tuzlu suda. Sonra kurumaya bırakacağım. Bu üzerindeki yapışık şeyler çıkacak. Bütün balmumları çıkmış oluyor. Su tuzlu, tekrar hatırlatıyorum. Bir 5-10 dakika bekleteceğim ters çevirerek, ters yüz ederek. Evet, böyle havlu peçetenin üzerine koydum. Azıcık nemini almak istiyorum. Kuruluyorum.
Ve hafif bir kuru tuzlama yapıp bu tahtanın üzerinde bir süre bekleteceğim. Şurayı görüyorsunuz, çok güzel kabuk bağlamış. Aslında her tarafı bu şekilde kabuk bağlarsa oldukça koruyucu olacaktır. Benim burada amacım gereken kurumayı sağladıktan sonra tekrar vakumlu poşete almak. Ama bu aşamada da lezzetine bakmak istiyorum. Yani peyniri keseceğim. Evet, cheddar peynirini tadıyorum. Pidenin içine koydum. Bu şekilde vakumlu poşetlere de koydum. Bir kısmını böyle saklayacağım. Tuzu, dokusu, kokusu, tadı her şey tam olmuş. Bu tarifle siz de evinizde cheddar peyniri yapabilirsiniz. Baharat koymanıza dahi gerek yok. Çünkü oldukça <laughs> lezzetli bir peynir. Baharatla da ayrıca aroması oluyor. Bugüne kadar yaptığım en güzel peynirlerden. Siz de yapın, siz de tadın. Afiyet olsun.